İbrahim Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna komşularıyla mahkemelik oldu sayın seyirciler. Evine gelen misafirlerinin çok gürültü yaptığını söyleyen komşularıyla evdekilerin kavgası sitenin kameralarına da yansıdı.
Derya Tuna ve komşusu tartıştı. Onun misafirleriyle site sakini işte böyle kapıştı. İstanbul Sarıyer'de lüks bir site. İbrahim Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna'ya misafirliğe gelen bir grup genç bahçede sohbet ediyordu. İddiaya göre fazla gürültü yapan gruba bir komşu ve oğlu müdahale etti. Derya Tuna'nın yeğeni de uyarılan grup içindeydi. Gürültü nedeniyle başlayan tartışmanın kavgaya dönüşmesi uzun sürmedi. Tekme tokat kavga sitenin kameralarına da yansıdı. Kavgada site sakini Uğur Şen'in kolu, karşı taraftaki gençlerden birinin de burnu kırıldı. Site sakini Uğur Şen'in eşi Zübeyde Şen, Derya Tuna'nın kendilerini tehdit ettiğini öne sürdü.
Derya Tuna'dan aracı almasını ve kavgayı ayırmasını rica ettim. O ise beni kapıda adamlarım kocanı ve oğlunu öldürmek için bekliyor. Dua edin, olayı İbrahim Tatlıses duymadı. Çok kötü adamlara çattınız sözleriyle tehdit etti.
İddiaların ardından Derya Tuna'nın avukatından yazılı açıklama geldi. Komşunun bu iddiası yalanlandı.